Evet değerli dostlar, değerli misafirler, hepinize merhabalar. Yeni bir yayınla daha beraberiz. Evet, iki hanım misafirimiz, ikisi de buralı efendim, Denizli'den hemşerimiz. Evet, Mavili abla, Kader abla geçenlerde zaten yemeğe geldi. 2 yıldır takip ediyor bizi, 2 yıldır gelmek istiyor yarışmaya. Değerli eşi beyefendi abim çok yarışmaya girme taraftarı değildi. Geçen zaten yemeğe geldiler. Bir ayaküstü sohbette bulunduk. Evet, Kader abla bana dedi ki Mehmet abi dedi ben yarışmaya gelmek istiyorum ama eşim bana güvenmiyor. Eşinin yanında dedi. Ben de dedim ki eşinin vardır bir bildiği. Eşini dinle gelme o zaman. Evet, biz Kader ablayı yarışmaya almamak için zorlarken eşiyle bir baktık teyzesini de alıp gelmiş. Çoğalmışlar. 2 kişi olmuşlar. Vallahi teyze çok güzel gidiyor. Kader abla da güzel gidiyor. Evet, Ümran Yusra, Musa Şahbaz, Aynur Kışla, Semih Balaban, Ali Uçkuner, Taner Tuğral. Hoş geldiniz. Selamlar efendim. Teyze etlerin nasıl? Lezzeti, yumuşaklığı. Evet, eti de sulu istediler efendim. Tarttık her bir şişleri 8.35 gram. Yani daha 8,5 gram bile gelmedi ki sulu et bu. Daha da kurutturup pişitirlerse 7-8 grama kadar net olarak düşebilir. Evet, Gonca Uğur hoş geldiniz. Cihangir Narbeyaf. En az 370. Asena Fatma. Almanya'ya selamlar kardeşim. Nazrın Elekberova Azerbaycan'a selamlar. Kemale Hacıyeva merhabalar. Evet, kendileri Denizli ilimizin Çal ilçesinden efendim. Evet, Cansu Emrah Uçar Karakoyun. Aydın'a selamlar. Evet değerli dostlar, yarışma hakkında bilgi almak isteyenler aşağıda işletme numaralarımız mevcut. 505 002 20 20 bu numaranın WhatsApp adresinden yazılı iletişim kurun efendim. Mine Kaya Torbalı'ya selamlar. Sevel TC Ankara'ya selamlar. Evet, Aybek Huday Nazarov Türkmenistan'a selam. Nesir Keremov merhabalar. Evet, Leyla Kurt hoş geldiniz. Hüseyin Özdemir selam demiş. Şişler süper. Evet, Ahmet Yılmaz ne örüyorsun? Gadasını aldım demiş. İyidir, gadasını aldım. Sen ne örüyorsun? <laughs> Piroğlu Erol hoş geldiniz. Evet, Necmi Demiral'a yakından çekemiyorum, kadrajdan çıkıyor yarışmacılar. Evet, Kemal Bey selamlar. Semih Balaban selamlar. Recep Günday İstanbul'a selamlar. Evet, Reyhan Hanım selamlar. Osman Söyler Konya'ya selamlar. Erkan Karabulut Allah razı olsun, baş tacısınız.
Evet, Nesir Keremov, Bakü'ye selamlar. Evet, Nezrin Elekberova demiş ki sırf bu yarışma için Türkiye'ye geleceğim. Evet, bekleriz efendim. Evet, teyze yeğen olarak yarışıyorlar. Evet, daha önce de gelmişti teyze yeğen. Evet, nene torun bekliyoruz yarışmaya. Dede torun. Evet, Yüksel Gültekin, Danimarka'ya selamlar. Derviş Özer, Mardin'e selamlar. İsmail Üstüner, aleyküm selam. Teyze sen Kader abladan çok güzel başladın. Sonra sen sakinleştin. Şimdi Kader abla seni geçmeye başladı gibi. Ya da aynı ayarda gidiyorsunuz. Evet, Hıdır Sezgin, teşekkürler efendim. Hoş geldiniz. Kader abla heyecanını yen. Sen çok heyecanlısın, teyze çok sakin. İkinizin de iştahı mükemmel ama onu söyleyeyim. Gerçekten. Hani güzel gidiyorsunuz. Evet, Volkan Şahin, saygılar kardeşim. Sizler de çok iyisiniz. Ablalar etler yine aynı kıvamda mı pişsin? Tamam, sulu orta. 50 tane daha ilave attıralım, yavaş yavaş pişsin, yine sulu. Yine sulu pişsin. Evet arkadaşlar, size bağlı. Etlerinizi çok sulu alırsanız biraz daha iri olur. 10 gramın altı gelir yine de ama yine iri olur. Çok kuru alırsanız 7 gramlara kadar düşürebilirsiniz. Ama giden etin suyudur, onu söyleyeyim. Gramaj gittiği vakit. Evet, Arif Kan Joy, aleyna aleyküm selam. Mahmut Altundağ olur kardeşim. Evet değerli dostlar, bir şehir yoklaması alalım. Bakalım kimler hangi şehrimizden misafirimiz. Evet, Vedat Önder, Ceylan Pınar. Nermin Doğru, aleyküm selam. Mustafa Orhan, teşekkürler efendim, hoş geldiniz. Salih Erkan, hoş geldiniz. Özkan Eser, Ankara. Taceddin Dalmaz, Ağrı. Hamza Kılıç, Samsun. Ayşenur Hanım, Çorum. Özer Sındık, Hatay. Altun Karataş, Zonguldak.
Semih Balaban, Kocaeli. Gökhan Elife, Kahramanmaraş. Mustafa Can Işınak, Manisa. Piroğlu Erol, Malatya. Yüksel Gültekin bence sulu et daha güzel demiş. Aynen. Hasret Rahmet, Ankara. Deniz Irmak, İzmir. Çağatay Coşkun, Burdur Bucak. Evet, Deniz Hanım da geçenlerde yarışmaya katıldıydı. İzmir'den bir hanımefendi misafirimiz. Evet, kendi 157 idi. Sonraki gün annesini getirdi. Evet, değerli annesi en az çöp şiş yeme rekorunu kırdı burada. 5 adet efendim, 5 adet. İnanılır gibi mi? Değil. Ya düşünebiliyor musunuz? Yarışmaya başladı bıraktı ya. Ne kadar kötü reklam. Hemen dedi yayınımı sil ama helal olsun. Evet, Çağatay Coşkun, Burdur, Halime Peker, Uşak, Gonca Uğur, Denizli, Hakan Kınacı, aleykümselam. Mehmet Fındıkzade, İzmir. Fatma Şahin, Çanakkale. Bülent Özekli, Ağrı. Sevgül Şentürk, Bursa. Nurdan Kaplan, Erzurum. Tugay Hamamoğlu, İskenderun. Şükrü Korkmaz, Adana. Evet, Londra, Yüksel Çapar. Nagihan Bayrak, Kırıkkale, Sevinç Binzet, İstanbul. Ahmet Aslan, Batman. Evet, Salih Erkan, Bolu. Evet, selamlar, hürmetler. Kader Hanım nasıl gidiyor? Kocanı dinlediğine pişman mısın, dinlemediğine?
Pişmanım şu anda.
Evet, Kader abla değerli eşi, değerli abimle beraber geçen misafirimiz oldular. Müşteri olarak ağırladık onları. Çok memnun kaldılar. Hizmetimiz, lezzetimiz, her şeyimizden memnun kaldılar. Ayaküstü bir dakika sohbet etme imkanı buldum kendileriyle, değerli eşiyle, kendisiyle, hanım ablamla. Evet, Kader abla dedi ki abi dedi ben yarışmaya gelmek istiyorum ama dedi kocam bana güvenmiyor. Dedim koca güvenmiyorsa vardır bir bildiği. Abla gelme dedim, eşinin yanında da dedim. Eşi dedi ha dedi ben de diyorum gelme ama dinlendiremiyorum, dinlettiremiyorum kendimi diye. Dinlettiremiyorum derken dinlemediğinden değil yani. Hani eşi kendisini yine de bu konuda serbest kılmış ama zor bir yarışma olduğunu belirtmiş. Evet, buna rağmen yine buyurup geldi. Bizi dinlemedi Kader abla. Bizi dinlemekle kalmayıp bir de teyzesini alıp gelmiş. Yani biz bir bekliyorduk, iki olmuşlar. Daha doğrusu bir beklemezken iki geldiler. Zehra Akpınar inşallah kardeşim. Evet, araba aldığımız ilk gün biz oradayız demiş. Zehra kardeşim hangi şehirden geleceksiniz? Evet, Ali Bör hoş geldin abim. Eskişehir'e selamlar.
Hadi teyzem. Ben seni tutayım. Evet, Muammer Selamet bekliyoruz kardeşim. Edamet Dilbaz, Manisa Akhisar'a selamlar. Memoli Hilal selamlar. Evet, önlerindeki biterse birer kilo bitmiş oluyor. <clears throat> Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman, bu kadar dilek. Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman, bu kadar dilek. Aho. Kader abla, müzik ruhun gıdasıdır. Ha gayret. O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman, bir daha görek. O yarın yüzünü Bir daha görek aman aman. Bir daha görek. Evet, Hasan Gönüllü demiş ya abi kebapçı değil de ses sanatçısı mı olaydın? Olalım. Onu da yaparız. Evet, Ömür Irmak, vay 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 vay, kimleri görüyoruz efendim, kimleri? Vay Ömür Irmak, vay vay vay, bana öyle bir reklam yaptırdı ki. Ya daha böyle bir yarışmacı gelmez ha. Daha böyle bir yarışmacı zaten doğmaz. Analar böyle hanım yiğit doğurmamıştır. Evet, kendileri en az çöp şiş yeme rekortmenimizdir efendim. Evet, kendileri en az çöp şiş yeme rekortmenimizdir. Evet, kendi isimleri geçtiği zaman benim böyle şivem değişiyor. Evet, böyle bilmem gırtlaktan sesim değişiyor. Kendisi 5 adet yedi. Ah Ümit Bey, ah. Evet arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun güzel yorumlarınız için. Evet, Emre Dal tabii ki de olur kardeşim, ne demek. Ümit Beyciğim. Cuma İnal, Aydın'a selamlar. Nazan Aycan merhabalar.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Hanımefendi hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bir 13 kilo daha vermem lazım. Vallahi bak bu sefer söz veriyorum. Şu kalan 13 kilomu da verdiğim vakit çok güzel bir klip çekeceğim. Çok da güzel kendi yazdığım bir parçam var. Ona klip çekeceğim. Evet, ulusal kanallarda görürsünüz. Sadece bir 13 kilo fazlalığım var. Evet, 17 kilosunu verdim. 13 kilo kaldı. Hedef 30 kilo vermek. 17 kiloyu verdim ben. Evet, Baki Nazlı. WhatsApp'tan yaz kardeşim. Yardımcı olalım. Evet, aslında şiir kitabımı da piyasaya sürmeyi düşünüyorum. Çok güzel şiirlerim var ama gizli. Evet. Kader Hanım, burada mısın? Burada değilsin.
Evet Huriye Yıldırım, teşekkür ederim. Evet, Serdar Aksoy 35 bin lira için erkekler 380 yiyor. Evet Hasan Gönül Ölmez 98 kiloyum kardeşim. Evet Özkan Eser. <laughs> Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım bas içinde. Siz benim neden yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim niye kaçtığımı nereden bileceksiniz? Siz benim niye küstüğümü nereden bileceksiniz? Siz benim niye kaçtığımı nereden bileceksiniz? Bir fidandım, derildim, fırtınaydı, duruldum, yoruldum, çok yoruldum. Siz benim niye küstüğümü nereden bileceksiniz? Siz benim niye kaçtığımı nereden bileceksiniz? Kadriye Hanım. Pardon, Kader Hanım. 18 dakikanız dolmuştur eyvallah. Ben kazanacağım galiba. Alkışlıyorum kendimi. Evet Elfida Bazgın tabi. Teyze, kendini yakmayla kalmadı, seni de yaktı. Ha. Bak sen ona insanlık yapmışsın zamanında. Özel sohbet bu. Ama o sen...
Metrisin önünde durdum. Hasretim yerlere vurdu. Metrisin önünde durdum. Hasretim yerlere vurdum. Devam edemeyecek gibiyseniz pişirdiklerimizi paket yapalım. Sıkıntı yok. Ben dağlarda uçan kuşum, uçan kuşum.
Ya.
Kanatlarım kanlı. Nasıl?
<laughs> Öyle.
Kader Hanım kaç dakikanız olmuştur biliyorsunuz?
Kaç? 18 dedin şimdi.
19 oldu efendim. Ha teyze yine seni geçti. Evet Taşkın Akkoyun hoş geldiniz. Şu metrisin kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. La ilahe la la. Evet Nermin doğru. Senin türkün.
Böyle
Kader Hanım denk. Denk midir? Evet Kader Hanım denk diyor. Denk. Yani tamam. Yine sesim gitmiş. Kendimizi denedik. Allah Halil İbrahim sofrası bereketi versin. Allah kocalarınızdan, eşlerinizden razı olsun ki böyle güzel insanlar ne olursa olsun önünüzü kesmediler.
Ay gerçekten çıkıyor ya.
Abla et tabii ki de sen. O gün 20 tane yemişsin ben yaparım diyorsun. Ya 20 nerede, 200 nerede? Yediğinin tek başına 10 katını yiyeceksin. Evet Kader abla sen çok heyecanlıydın. O da etkiliyor. Evet kendilerini iki hayırla uğurluyoruz maalesef. Olmadı. Ha yerler devam etseler 130-140'ı bulurlar. Kesinlikle süreleri var.
Evet.
Yani 150'yi de bulurlar ama gitmez, devamı gelmez. Onu söyleyeyim. Yani aslında tadında bırakıyorlar. Değil ki daha gitmeyecek. Gider, mutlaka gider. Yavaş yavaş yediğin takdirde. Ama devamı gelmeyecek. Evet yine de ayağınıza yüreğinize sağlık. Tekrardan tanıştığımıza memnun oldum. Kader Bacı sen de beni dinleyeydin bugün.
Vallahi ya.
Hayırlısı olsun.
Eyvallah.
Yapacak denemiş oldum.
Olsun abla, hoş geldin, sefalar getirdin. Allah razı olsun. Abla hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü yarışmacıların ve yayınların sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet, hepinize teşekkür ederim. Yayını kapatıyorum. Yarın görüşmek üzere. Sizlerden ayrılmak yine çok zor. Evet, yarışma da çok zor arkadaşlar. Yine söyleyeyim efendim. Beni ciddiye alın. Kesinlikle bu yarışmada öyle göründüğü gibi kolay değil. Ekran önünde çok farklı oluyor. Ekran başında çok farklı. Yani ekran arkası izliyorsunuz siz. Sizlere çok basit gelebiliyor efendim. Birçok yarışmacıyı eleştiriyorsunuz tatlı bir dille tabii. İyilikleri açısından aslında. Ama onlar da kendilerine göre haklı sebepleri var. Yani tarz yemeleri, yeme tarzları öyle kolay değil. Bu burada şu masada bile oturmak ayrı bir heyecan efendim. Çok ayrı bir heyecan. İnsanların da heyecanlanması çok normal. Zaten biz çok şükür utangaç bir milletiz. Hani utangaçlıktan kastım yerini, yurdunu, oturup kalkmasını bilen bir milletiz. Allah bizi böyle güzel bir coğrafyada yaşattırdı. Böyle bir güzel coğrafyada bizleri yarattı. Biz kültürel olarak da aslında çekimser bir milletiz. Böyle yediğimizi, içtiğimizi göz önünde kesinlikle yapmayız. Ama bu bir yarışma, yarışmanın sağlığı açısından ben bu yarışmayı canlı yayın yapmak zorundayım. Onu da söyleyeyim efendim. Aslında canlı yayınsız yarışma olsa çok daha iyi. Birçok şeyi hesap ederek yapıyorum. Sizlerin hesap edemediği birçok şeyi aslında ben hesap ediyorum. Evet, bazıları yazıyor burada, abi bu yarışmayı yapacağına garibanları doyur. İşte garibanları doyur deseler yapmazsınız falan. İyi de kardeşim sen benimle kaç sefer bir masada oturdun. Beni ne kadar çok iyi tanıyorsun. Bu yorumu yapabiliyorsun. Ben iyiliğin de sevabın da gizli olduğuna inanıyorum. Zaten biz millet olarak kapımızı çalan düşmanımız bile olsa açım dediği zaman geri çevirmeyen bir milletiz. Zaten dinen de görevlerimiz belli. Allah'ın emrettiği şeyler. Yine diyorum, Allah'ın emrettiği zaten başımızın gözümüzün üstünde. Dinin yeri çok ayrı. Ama biz kültürel olarak her şeyden önce zaten yardımsever bir milletiz. Lütfen böyle akıllarla gelmeyin. Evet, herkesin dini, imanı, inancı, herkesin hayır ve sevap düşüncesi kendisine ait olsun efendim. İnsanları eleştirmeyin. Yüce Allah bile düşünün. Bu dünyada en ayıp olan suç nedir? Böyle telafisi olmayacak, belki hani affı olmayacak bir suç nedir? Çok affedersiniz. Özellikle çocuk tecavüzcüleri, bunun affı olabilir mi? Buna bir sebep olabilir mi? Yani bunun bahanesi olabilir mi? Şöyle oldu da bundan dolayı ben bu suça yeltendim. Demek istediğim şu: Allah o çocuğa Sebiye, bebeğe, meleğe bile kötü gözle bakanın cezaevinde ayağını rızkını ayağına gönderiyor o adamın. Bak Allah bile o kuluna yine de acıyor, rızkını ayağına gönderirken sen ben kimiz ki insanları yaptıklarıyla veya yapmadıklarıyla, hele ki hiç tanımadığımız insanları neden eleştiriyoruz ki? Bizim ne hakkımız var? Allah bile merhamet ediyor kuluna. Yani o adamı bile, dediğim gibi o çocuğa pislik yapıp cezaevine düşmüş şerefsizi bile Allah rızkını ayağına gönderirken sen kimsin ki çıkıyorsun yayında hiç tanımadığın insanları eleştirebiliyorsun? Hiç tanımadığın diyorum bak, boş ver. Bazıları diyor ki yap diyor, iyilik yap diyor, canlı yayın yap diyor. Yapmayacağım kardeşim, senin egolarını tatmin etmeyeceğim. Yine söylüyorum, bende iyilik ve sevap gizlidir. Kimin ne olduğunu hiçbir şekilde bilemezsin. Evet, Allah bilir, bir de her şeyden önce kişi kendini bilir. Ben beni bildikten sonra kimsenin bilmesine gerek yok. Sadece sözüm ona işte böyle yayınlarda çıkıp parazit yapanlar, işte iyilik yapın, sevap işleyin falan filan. Kardeşim benim zaten dinim belli, kitabım belli, her şeyden önce kültürüm belli, aile yapım belli, ailemin bana öğrettiği belli, dinimin bana emrettiği belli. Bunlar için lütfen akıl vermeyin. Yayınları izlemek zorunda değilsiniz efendim. İzledikten sonra da lütfen saygı ve sevgi çerçevesinde. Burası bir işletme, Türkiye tarafından bilinen, sevilen bir işletme. Biz bu yayınlar sayesinde hiç tanımadığımız o kadar güzel dostluklar elde ettik ki sizler gibi değerli dostlar. Tanımadığımız kişilerin dostluğunu elde ettik ki akla hayale sığmaz. Bize gelen mesajları bir görseniz öyle güzel, öyle dostane ki biz mutlu oluyoruz. Yani hep size karşı kendimizi eksik hissediyoruz. Hep size karşı nasıl daha güzel şeyler yapabiliriz, sizleri nasıl daha fazla eğlendiririz, sizlere nasıl hizmet olarak en üst seviyeye çıkabiliriz diye her zaman düşünüyoruz. Bu bizim işimiz, biz işimizi seviyoruz, işimizin başındayız. Sevgi ve saygıyla kalın en önemli şey. Bu her zaman önemlidir. Hayatta önemlidir, bir evlilikte önemlidir, bir ilişkide önemlidir. Bir arkadaşlıkta, bir dostlukta, bir ortamda, çalışma hayatında, her yerde saygı ve sevgi tüm kötülükleri engeller. Saygıyla, sevgiyle ve kötülüklerden uzak kalmanız dileğimle efendim. Allah'a emanet olun. Baş tacısınız. Sizleri çok seviyorum. Buraya da yolu düşen değerli izleyiciler mutlaka beni görün. Bir selamınızı almak istiyorum. En azından yayınlardan çok takip edip gelenler var. Birebir tanışmak isterim yani. Zaten tanışmak isteyenler masalarına davet ediyorlar sağ olsunlar. Birçok kişiyle sohbet etme imkanı buluyoruz. Ama lütfen buraya geldiğinizde yabancı bir yere gelmiş gibi çekimser davranmayın. Bizleri lütfen, beni, kardeşim Yusuf Bey'i lütfen masanıza davet edin efendim. Sizinle tanışmak isteriz. Allah razı olsun, baş tacısınız. Eyvallah.